Bir gün daha geçti takvimden sessizce. Aynı gökyüzü ama farklı bir endişe. Kaçırılmış trenlerin sesi var içimde. Durakta bekleyen bir gölgeyim sadece. Penceremden sızan ay ışığı eski bir sırdaş. Duvarlar fısıldar, unuttum her şeyi yavaş yavaş. Dün ile yarın arasında incecik bir çizgi, üstünde yürüyorum. Ne ileri ne geri bir iz bırakır adımlarım. Her nefes geçmişe uzanan soğuk bir el. Tutmak istesem de dağılır olur bir el. Boş sokaklar benim aynım şimdi. Sadece yorgun bir yankı dönüyor geriye. Penceremden sızan ay ışığı eski bir sırdaş. Duvarlar fısıldar, unuttum her şeyi yavaş yavaş. Dün ile yarın arasında incecik bir çizgi, üstünde yürüyorum. Ne ileri ne geri bir iz bırakır adımlarım. Penceremden sızan ay ışığı eski bir sırdaş. Duvarlar fısıldar, unuttum her şeyi yavaş yavaş. Dün ile yarın arasında incecik bir çizgi, üstünde yürüyorum. Ne ileri ne geri bir iz bırakır adımlarım.